Hepinize iyi günler dilerim. Bugün Uluslararası MEB Robot Yarışması'nda basit çizgi izleyen robot tasarımı ile alakalı çalışmamızı paylaşacağım. Bunun videolarını önceki videolarımda paylaşmıştım. Hatta üst taraftaki görünen bilgilendirme butonuna tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi tasarımımızla alakalı robotumuzun malzemelerini tanıtacağım. Bir adet tabii şöyle hemen parçalarsak. Bu kendi tasarlamış olduğumuz şase. Kendi robot şasemizden farklı. Bunun sarhoş bilyası ortada. Bununki ön tarafta. Ama isteyen aynı bilyeden bulup parmağımla göstermiş olduğum yere aynı tekerden montajını yapabilir. Şimdi genel hatlarıyla QTR sensörü kullanacağız 8'de. Bunu ön tarafa yerleştireceğiz. 2 adet 250 RPM'lik 6 volt motorlarımız var. Bunları yerleştireceğiz. Kaba taslak üzerine yerleştiriyorum. Sarhoş bilyamızı yerine koyacağız. Bir tane açma kapama anahtarımız olacak. Engelleri algılaması için bir tane MZ80 sensörümüz olacak ön tarafında. Tekerlerimiz normalde şu şekilde sert bir plastik. Bunu RTV silikon ayarlayarak dış kısmına geçirebilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Tutuşu artırıyor. Motor tepkilerini daha aktif bir hale getiriyor. Bir tane Arduino Nano Shield kullanıyorum. Pinleri rahatlıkla kullanabilmem için. Bunu şu şekilde orta kısma yerleştiriyorum. Ve Arduino Nano. Arduino Nano'yu kullanmamdaki sebep de QTR8A'mın üzerinde bulunan 8 tane analog pine rahatlıkla bağlayabilmem. Bu silikonları da şöyle yan tarafına numune olarak koyayım. Bu şekilde. Bir de tabi motor sürücümüz olacak. L298N motor sürücü kartımız. O da üzerinde olacak ve yeterince kablo kullanarak robotumuzu inşa edeceğiz arkadaşlar. Evet. Başlayabiliriz. Pin tanıtımlarına geçeceğim. Öncelikle motor sürücümüzün üzerindeki pinler önemli arkadaşlar. Bunun ön tarafında bulunan, evet bakın Enable A, Enable A, in 1, in 2, in 3, in 4 ve Enable B pinlerimiz var. Buradaki Enable A ve Enable B sağ ve sol motora, yani buradaki ve şuradaki motorlarımızın motor çıkışlarına uygulanacak hızları belirleyen pinlerimiz. Bunların üstünde size gelen 0 modülde jumperlar vardır üzerine takılı olan. Eğer bunlar takılı olursa tam kuvvetle çalışır. Jumper dediğim malzeme de şuradaki malzeme arkadaşlar. Bunu alıyor, bu şekilde burayı kısa devre yaptığı zaman motorlar tam kuvvetle çalışır. Ama bizler tabii ki PWM'li bir sistem kuracağımız için Enable A ve Enable B'yi normal pinlerimize bağlayacağız. Zaten söylemiştim. QTR'miz üzerindeki pinlerimizi arkadaşlar, bakın şöyle daha düz görürsek VCC ve GND'yi artı 5 volt ve ground bağlantılar bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nolu pinlerimizi analog 0'dan analog 8'e kadar bağlayacağız arkadaşlar. Sonra MZ80'imizi alıp arkadaşlar mesafe sensörünü bu Shield'ımızın üzerindeki 2 nolu pine, dijital pine yerleştireceğiz arkadaşlar. In 1, in 2, in 3, in 4 olan pinlerimizi, in 1, in 2, in 3 ve in 4 olan aradaki pinlerimizi in 1'i 7'ye, in 2'yi 8 nolu dijital pine, in 3'ü 3 nolu pine, in 4'ü de 4 nolu pine yerleştireceğiz arkadaşlar. Bakın onların yerleştiği alanda burada. Evet. 3, 4, 7, 8. PWM A yani Enable A ve Enable B'yi de 5 ve 6 nolu pinlere bağlayacağız arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. MZ82 nolu dijital pine, in 3, 3 nolu dijital pine, in 4, 4 nolu dijital pine, in 2, 8 nolu dijital pine, in 1 de 7 nolu dijital pine bağlanarak motor sürücümüzün bağlantıları Arduino Nano'muza bağlanmış olacak arkadaşlar. Evet. Şu şekilde devrenin kendi üzerindeki şeylerini de göstereyim. Bakın bu tarafta görünen analog pinler QTR'den geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu pinler, bunlar analog pinler QTR'den geliyor. MZ'den gelen sensörümüz bakın burada 2 nolu dijital pine gitmiş.
Motor sürücümün Enable A, in 1, in 2, in 3, in 4 ve Enable B pinleri de arkadaşlar 3, 4, 7, 8, 5 ve 6 nolu pinlere bağlanmış durumda. Evet, şimdi kod kısmına geçeceğiz. Bunun bağlantılarını, şasiyi falan zaten STL olarak paylaşacağım. İsteyen çıktı alabilir. Ben bunu silikonla sabitledim. Sizler hızlı yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Bunların sabitlenmesinde vidalar kullanabilirsiniz. Bakın ben burada zaten Arduino Uno'ya göre delikler açmışım. L298N'ye göre şasi üstünde de deliklerimiz var. Matkap yardımıyla eğer kelepçeyle bağlamak isterseniz sarı motorları bu şekilde montajını yapabilirsiniz. Ya da işte benim yaptığım gibi silikonla sabitleyip düz olmasına dikkat ederek yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Zaten motor bağlantıları da L298'in yan kulaklarına giriyor, bakın. Dikkat ederseniz. Evet, bu şekilde yazılımımıza geçebiliriz. Include deyip QTR kütüphanemizi tanımladık. İlk hızımızı verdik. KPKD değerlerimizi verdik. Bu KPKD değerleri arkadaşlar sizin şasinizin ağırlığına, kullanmış olduğunuz lipopilinize, kullanmış olduğunuz motor sürücüye, kullanmış olduğunuz sarhoş tekerlere, yani bir nevi robotunuz üstünde bulunan tüm donanımsal yapılar, ağırlıklar, balanslı olması tekerinizin, işte ne bileyim ağırlık merkezinin ortaya yakın olması, hepsi bu KP ve KD değerlerini etkiliyor. Yani sizler hani ben burada bu kodu verdim, evet direkt aynısını yapacaksın, çatacaksın ama mesela silikon tekerlerini yaparken RTV silikondan yaptığın zaman eğer ki ağırlıkları fazla olur ya da hafif olursa bu değerlerle ufak tefek oynamalar yapabilirsiniz. Evet, bunlar da QTR ile alakalı. Bakın MA ileri 3 zaten sizlere hani in 3, in 4, in 1, in 2, Enable A ve Enable B'nin bunlar olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bunları da güzelce tanımlıyorsunuz. MZ80'imizi 2 nolu dijital pine bağlayacağız arkadaşlar. Ve sonra tanımlamalarımıza geçiyoruz. İşte mesafe sensörümüz giriş. Yani buzzer eklerseniz bu buzzer benim önceki robotlarımdan kullanmış olduğumuz bir şey. Bakın bunların çıkış olduğunu gösteriyor. Devam ediyoruz. Loop'un içinde de arkadaşlar burada yani 90'larımızı 90 derece dönüşlerin şartları bunlar. Biri sağa dönüş, birisi sola dönüş arkadaşlar. Sola 90. Her döndükten sonra da ne yapıyoruz? Yolumuzu okutuyoruz ve motor kontrol fonksiyonumuza giriyoruz.
Evet. Burada beyaz zeminde durma kodlarımız var. Burada QTR'lerimizin sensör okuma ve motorlara uygulanan PWM değerlerinin hesabı da bu fonksiyonumuzun içerisinde gerçekleşiyor. Evet. Kodları açıklamalar kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.